Arkadaşlar bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's iki hileli oyun. Hileli olduğu için daha çok canavar gelme şeyini açacağım olabildiğince. Korkmamak için de tabii kendime küçük bir şey avantaj sağlayacağım. Custom Night'tan başlayalım. Şimdi hangisini seçecek? Bu yirmi yirmi yirmi, bunu zaten hiç seçmeyeceğim. Bu da olmaz. Çünkü arkadaşlar ben biraz maskeli böyle heyecanlı bir şey istiyorum. Şey istiyorum da arkadaşlar. Bu da olmasın hadi. Night of Misfits yapalım hadi. Balon boyu var. <laughs> Balon boyu sevdiğimden değil de arkadaşlar. Oyunun, oyunda çok oyuna çok heyecan kat, katırıyor. Ya yine mi yine mi? Bunu bana neden yapıyorsun? Golden Freddy. Yer Golden Freddy. Arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar, bugünün başlığı Golden Freddy ile hıyarcılık. Evet. Evet, biz bizden başlayalım. Anneanne sen de ikide bir pis deyip durma, tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Şu zaten korkuyorum, yapma gözünü seveyim ya. Bak sen. Bir şey yok. Bir şey yok. Sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Ben senden hiç hoşlanmıyorum. Ya bu seni seviyorum da yani kız yani ayıptır. Günahtır. Orada Freddy'm olsam ya. Aynen lan yirmi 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 yapayım, bu oraya gelince daha bir heyecanlı olur arkadaşlar. Çünkü yani tam önümüze geliyorlar. Hadi lan. yirmi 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 yapıyorum sizin için arkadaşlar. Her şey sizin için. Yakında arkadaşlar FNAF dört de çekmeyi düşünüyorum. Bunu da baştan söyleyeyim.
Hadi hadi hadi. Ya Puppet geldi. Puppet. Çak şokla vuracağım sana. İkide bir geliyorsun. Ama eğlenceliydi yani. Chica falan geldi. Chica ile Freddy saldırdı herhalde değil mi tek? Aynen ama güzeldi. Tamam arkadaşlar, son üç bölüm daha oynayalım. Ve ben bitireyim çünkü ciddi. Ciddi bu oyuna karşı biraz alerjim yok değil. Double Trouble oynayalım arkadaşlar be. Merak ettim çünkü hiç oynamamıştık. Arkadaşlar Freddy Freddy'sin serisini ben seviyorum. Bir kendim bildiğim bir seviyorum doğrusunu söylemek isterseniz. FNAF'ın serisini ben kendim bildiğim bileli seviyorum arkadaşlar. Yani senin sorunun ne? Puppet. Puppet senin yüzünden ki. Ya ne bekliyorsun orada? Hıyar. Ne bakıyorsun lan? Hıyar. Hıyar. Allah ya. Sen niye geliyorsun? Ben senin kutunu şarj etmedim mi? Aa, bitince şarj edemiyoruz doğru ya. sıfır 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 yapacağım acaba. Yaparsam acaba ne olacak? Çok merak ediyorum valla. Arkadaşlar bir kere bilerek gireceğim. Bu üç bölüme girmeyecek tabii ki. Ana Fazbear Fever yapacağım lan. <laughs> Çok mu istiyorsunuz lan? Tabii arkadaşlar biraz direniş göstermeyeceğim de değil. Direniş göstereceğim elbette. Birazcık. Hello lan. Hello lan. Sakin ol.
Pissiniz, pissiniz, Ya çok pissiniz ya.
Allah'ım. Yine buraya. Yavuz. Tamam. Bu buraya girmesi olacak bir şey sayılıyor arkadaşlar. Tamam, iki sayı kaldı. İki sayı daha oynasak yenilmek sayılıyor ikisini arkadaşlar. Golden Freddy yapıyor. Alın. Çok istiyorsunuz arkadaşlar. Gerçi istemiyorsunuz. Arkadaşlar bu sırada tabii ki bu videodan sonra bir kanal tanıtım videosu gelecek. Biliyor musunuz? Sen niye açılmıyorsun? Nerede? Ne oluyor? Burada açılmıyor kötü onu şu anda. Buraya gel. Pislik.
Şuna bak. Taraklar, maraklar, yerler. Sen kafanı taramıyor musun? Şuranın hali ne? Böyle mi bıraktım gittim Alp ben?
Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arka... Arkadaşlar beklenmedik bir şey oldu. Neyse. Devam edelim. Just mate. Düzgün çekememiştim. Şimdi düzgün çekeceğim. Oyuna gidelim. Golden Freddy gelmedi. Hani adı Golden Freddy'ydi? Ay gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor bak. Oraya gelmiyor bak. Sen yapma şunu işte ya. Bir dakika incele arkadaşlar sonunda da. Sırf sizin için. Foxy Foxy'di. Önce kendi adımın hakkını vereyim Uğur Yılmaz. Şaka şaka.
Ödüm koptu lan. Emin billahi ödüm koptu. Night'ı da bir oynayalım arkadaşlar. Şu çünkü altıncı geceyi harbi harbi merak ediyorum. Bir şey yok. Hmm. Hayır hayır hayır. Yes. Gerizekalı hala burada bekliyor. Gerçekten. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Benden bu kadardı yani. Ee, bye bye.